Yine uyuyor. Uykucu Şirin. Uykucu Şirin. Uykucu. Bakar mısın? Şimdi ben biliyorum nasıl. Günaydın.
<laughs> Ne oldu?
Yine mi ya? Yine mi ya?
Ne?
Yine mi uyuyorsun ya? Heh, evet, evet.
Benim meşhur hareketim.
Aldı şapkayı yine. Koydu başını. Heh. Tam da yerinde. Sallanırken yat. Kalkar mısın artık? Bir arkadaşlarına merhaba der misin?
Merhaba.
Ama gözlerini açık istiyoruz.
Merhaba.
Hadi.
Ben yatıyorum.
Yatma. Hadi kalkalım şimdi başka şeylere bin.
Aa, aa.
Hadi gel. Neden?
İşte.
Hadi ama.
Yürüyüş yaparken beni sallayacağına söz ver.
Hı. Tamam salladım işte. Başka şeylere de mi?
Daha çok salla.
Bak bir sürü şey var.
Daha çok salla.
Gel sepete bindireyim.
Daha çok salla.
Ben ineyim seni sallayayım. Gel sepette seni sallayayım.
Aa.
Orada daha rahat uyursun.
Aa.
Hadi gel.
Aa.
Hadi anneciğim.
Aa.
Hadi başka şeye bin.
Ben yamulttum galiba bizi.
Hadi bacakların ağrıdı senin. Benim de ağrıdı şu an.
<laughs> Ben böyle çok rahatım.
Hadi. Rahat değilsin.
Rahatım.
Bacakların ağrıdı biliyorum. Hadi ama.
Beni ikna edemezsin.
Kalkar mısın?
<laughs> Belini tuttum, ne yapacaksın?
Sen beni çek. Dur bakayım hızlanacak mıyım? Melisa AD'de şu an şey alıyorum, güç alıyorum.
<laughs> Aa, hızlanıyoruz.
Hızlanıyoruz galiba. Güzel mi? Bırak mesela arkaya doğru giderim ha. Uçarım.
<laughs> Hızlanıyoruz mu ne?
Şu an anne kız salıncaktayız. Aa beni çekiyor. Ay düşeceğim. <laughs> Manyak. Allah'ım. Aa, arkaya doğru düşeceğim diye derken öne doğru çekiyor beni. Tamam hadi inelim başka.
Aa.
Hadi bakalım.
Aa.
Ay ayaklarım. <laughs> Oho, uyuşmuş. Hadi in bakalım.
<laughs> Bencim pek sana.
Gel.
Ay!
Ben ineyim sen kal. <laughs> Çöktü içine. Dur kaldıralım Melisa'yı. Hadi ver. Hadi ya Allah. Üf.
Telefonu nereye koydun?
Bir saniye. Hadi şimdi nereye biniyoruz?
Ay bacaklarım bacaklarım.
Ha. Ha. Hadi.
Sepete. Sepet, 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 sepet.
Sepet mi? Bence sepet tehlikeli.
Niye?
Çünkü uyuyacak. Tehlikeli anneciğim.
Niye?
Ne bileyim. Hadi bin bin neyse acıdım.
<laughs> Aa.
Bin bin hadi gel. Bak çok güzel bak çok sağlam.
Anne gel, anne.
Geliyor musun? Melisa'yı bindirmedim ben bindim. Geliyor musun? Oh çok güzel vallahi. Gel gel. Gel gel. Sallanıyorum ben bak. Oo.
Çok saçma.
Aha. Sert mi çarpıyor? Gel sepete gel.
Ben burada da uyurum.
Ay beni buna bindirecek şimdi. Şaka gibi.
Ay! <laughs> Anne ben nasıl bu kadar yukarı çıktım ben?
Ay. Valla bir oturtturur seni görürsün ha. Ay bacaklarım ağrıyacak biliyor musun evde. Yeter mi? Hadi gel şu dönen şeye gel seni döndüreyim.
Aa! Aa!
Hadi gel.
Geliyorum.
Bu mu öbür mavi mi? Maviye gidelim.
Aa, oturacağım buna gel.
Bak şu kaydıraklara bak. Çok güzel kaydıraklar var.
Ben burada yatmak için oturaklı istiyorum da.
Bak buradan çık şuradan yürü çok güzel şu köprü.
Hayır. Tek amacım uyumak.
Neden? Hadi otur.
Hazır mıyız millet?
Şimdi ben mi döndüreceğim seni?
Hı hı.
Döndürelim.
Ay düşüyorum ben. Ay. Yok bir dakika.
Durdurayım mı?
Tek şey benim resmim ama.
Bak şimdi ne yapacağım? Durdu.
Sırtını diğer tarafa çevireceğiz. Ay, ay düşeceğim düşeceğim. Vallahi düşeceğim. Vallahi düşeceğim.
Şimdi <laughs>
Dur anne.
durmuyor. Aa, 50 tur attı durana kadar. Durdu.
Ay.
Hadi gel şu maviye gidelim. O daha güzel gel. Onda düşme tehlikesi yok gel.
Anne kemerimi bağladım.
Gel. Gel hadi.
Şimdi seni ısırma vakti.
Hayır hayır.
Tam şurayı bak.
Bak örümcek. Tırmansana.
Artık ben bir örümceğim, kendimden korkmam lazım.
Örümcekten korkan Melisa şimdi örümcek oldu ve ağına takılıyor. Hadi bakalım. Hadi çıksana.
Anne bir önden çeksene beni buradan.
Çık. Devam. Çık. Koy. Bravo. Çık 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 çık. O üstten de gel geri dön. Aa.
Hadi benim abi şey.
Gel.
Ama oturaklı mıydı? Bir dakika elime kolonya dökmem gerekiyor.
Bana bak başım dönerse durdur. Otur.
Ne ben mi döndüreceğim seni?
Aa bozulmuş mu bu? Bozulmuş mu?
Evet.
Vallahi.
<laughs>
Ya.
Ay dur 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 dur. Melisa Melisa dur. Dur bakayım çalışacak mı? Ya beni tuzağa getirdi. Ben de durdururum.
Durduramazsın.
Ya. Melisa. Hiç iyi değildi. <laughs> Vallahi indim. Başım dönüyor. Gel sen bin. Hadi geç.
Ben çok susadım. O yüzden su alacağım.
Hadi geç.
Şurada.
Sen su al da eline dezenfektan dökeyim, ondan sonra iç. Hadi al da gel. Buradan da alabilirsin içeriden. Hiç yok. Yok mu?
Anne 5 lira var mı?
Hiç yok. Gel şuraya karşıya bakalım.
Hiç mi yok?
Karşı kafeye bakalım.
Ramazan'da da demek istemezdim ama.
Ay.
İnanılmaz çok susadım yalnız.
Dur bakayım. Karşıda açık mı ki acaba?
Açık.
Açık herhalde.
Açık açık.
Alabilir misin orada?
Arkadaşlar ben bir su alıp geleyim o zaman.
Hadi koş. Ha, iç bence suyunu. Hadi bir şeyden bin de gidelim. Neye bineceksin? Şundan mı döneceksin? Şu kaydıraklara bin.
Gel anne.
Nereye? Bak şurada hareket aleti var.
Hayır anneciğim.
Bak şurada bisiklet var. Hadi Melisa gidelim.
Hayır.
Anneanne gidiyor. Hadi bir şey daha bin gidelim.
Tamam, hiç bitmeyecek bir şey. Salıncak.
Ya of Melisa hadi. Sıcak, gözlerimi açamıyorum. Güneşten.
Tamam gidelim. İnecek bir şey bulamadım.
Aha. Of. Sıcak gerçekten ha. Mont giydik ama.
Neyse belki evdedir. Bakarsın.
Binecek bir şey bulamadı. Aşkım. Mersi. Hadi gel. Sahil yapılıyor. Ama araba. Ay. Çamur oldu. Ayakkabımın ucu ya.
Arkadaşlar sizin en sevdiği renk ne? Benim iki tane var. Mavi ve mora bayılıyorum. Ama bebek mavisi hani böyle şey açık bir mavi tonu vardır ya.
Buz mavisi mi? Buz mavisi mi oluyor?
Bebek mavisi.
Ha, benim elbisem mi? Elbisem var ya benim tane.
Hı hı. Bir de moru çok seviyorum.
İyi. İyi hadi bakalım. Artık vedalaş istersen biz de eve gidelim.
Görüşürüz.
Bu kadar.
Hayır. Çünkü kapatmayacağım.
Ha, kapatalım.
Hı.
Hadi.
Tamam arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Melisa sizi buraya kahvaltıya getirecekmiş. <laughs> Niye? Gözler büyüdü. <laughs> Yine uyuyor. Bunun uyanacağı yok. Hadi bay.